42 bin fazladan konut yapıyoruz dediniz. Bu sayı artar mı? Bu birinci soru. İkinci soru, 42 bin konut ya da 52 bin konut ya da 62 bin konut fazladan niye yapıyoruz? Kime ve dağıtacağız bunları?
Şimdi Ali Bey, biz öncelikli olarak hak sahibi olan vatandaşlarımıza konut ve iş yerlerini veriyoruz.
Verdik.
Ama onun dışında burada kirada oturmuş ancak evi yıkılmış, şu an önemli bir kısmı konteynerlarda yaşayan vatandaşlarımız var. Bizim bu vatandaşlarımıza da konut temin edip onların yaşamlarını konteynerlarda değil de konutlarda yaşamasını temin etmek zorundayız. İnşallah Aralık ayında biz hak sahipliği ile ilgili kuralları çektikten sonra sosyal konut işleriyle uğraşmaya başlayacağız ki zaten bir kısım konutlarımız da muhtemelen sosyal konut olacak. Yani önümüzdeki 2026 yılı bizim sosyal konutları yaptığımız, vatandaşlarımıza bunları verdiğimiz sene olur diyebiliriz.